Değerli ve muhterem ve kıymetli din ve dil kardeşlerim. Yarın Sebit günü cumartesi tam saat 3.30'da bütün Kerkük milleti, Arabı olan, Kürdü olan, Türkmanı olan Arafa semtinde hepimiz yığışırıq inşallah Teala bir kardeşlik, bir dostluk, bir ahbaplık gösterdiğin bizim kardeşlerimize zulüm olan ve seya'lemul lezine zalemu eyye munqalibin yanqalibun. Kardeşlerimize Gazze'de o kadar zulmü gördüler, o kadar evlerini yıktılar, o kadar uşakları yetim ettiler, hanımefendileri dul ettiler. Yarın inşallah Teala değerli ve muhterem kardeşler Arafa semtinde bir yığışma var. Ehl Kerkük, Kerkük milleti destek olurlar Ehl Gazze'ye. Bu bir mevkiftir. Konu milliyetçilik değil, konu mezhepçilik değil, o kadar konuya İslam'ı temsil eden, bilintiren bizim bir kardeşlerimiz var. Gazze'de evlerini yıktılar arkadaşlar. Bazı uşakları ilaç tapmadılar, gömdüler özlerini arkadaşlar. Arvadları dul koydular arkadaşlar. Evleri olmayan caddede, mahallede, torpakta yatanlar var. Yemek tapmıyorlar arkadaşlar. Elbise yok, para yok, içmek yok. Allah razı olsun. Bazı kardeşler para gönderdiler. Allah razı olsun. Bazı kardeşler kuyu kazdılar. Bazı kardeşler gıdaya gıda gönderdiler. Bazı kardeşler battaniye gönderdiler. Allah razı olsun özlerinden. Bu Gazze'nin konusu bir sır ilahidir. Bu ne olsun bunların evlerini yıktılar. Uşakları yetim ettiler. Bunlar ha böyle dinlerine meyaka ettiler. Ne olsun bu Gazze'de bu sır ilahi dinlerine o kadar meyaka ettiler. Ondan dolayı değerli o muhterem kardeşler, en azı bizim mevkifimiz Kerkük'te biz bunlara bir destek olağın, bunlardan bir el olağın, yardım oğlu göndeririz, müsaadet oğlu göndeririz. En azından bu ihtiyacı aleme bilintireğin, uydulardan, kameralardan ya ehle Gazze tələbi sizinlədir. Kerküklüler sizinlədir. Unutmayın tarih boyunca Gazze'ye, Filistin'e ne oldu? Bu Yahudiler arkadaşlar tarih boyunca Allah'a ta'an ettiler. Dediler Allah cimriydi, Allah fakirdi, biz daha zenginiz. İnna Allah fakirun ve nahnu agniya. Senektubu ma kalu. Bu Yahudiler tarih boyunca oxunlarca peygamberleri öldürdüler. Oxun Zekeriya'ya ne yaptılar? Yahya'ya ne Yahya'nın düşünün başını kestiler. Düşünün. Peygamberleri sanki bir bardak su içmek gibi peygamberleri öldürdüler.
Musulmanlar ta'an ettiler, Allah'a ta'an ettiler, peygamberlere ta'an ettiler. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ. Söz verirler sana ama sözlerinde olmazlar. Vaad verirler vaad. El-vu'udul kâzibe. Yahudiler söz verirlerse ihlaf ederler. Bu tarihlerdir. Sonradan da Rabbül Alemin bu Yahudileri vasfedir. Bir tane bunlar cabandılar. Gıyriyetsizdiler. Ne gıyriyet var bunlarda ve ne de güç var. Nece ya Rabbel Alemin? Allah Celle Celaluhu Haşr surasında buyurur. La yuqatilunakum cemi'an illa fi quran muhassana ev min verai cudur. Ba'suhum beynehum şedid. Tahsabuhum cemi'an ve kulubuhum şetta. Zalike bi ennehum kavmun la yefkahun. Bunlar görəsiniz, təqənniyə olduğundan biz güc görürük özlərini. Biz təfriqədə olduğumuzdan dolayı özlərini güc görürük. Amma arkadaşlar belə deyil. Vallahi billah özləri kimi qeyriyyətsiz yoxdur. Özləri kimi caban yoxdur. Nas Kur'anıdır. Deyirlər üz-üzə, sizinlə üz-üzə gəlirlər, üz-üzə gəlməzlər. İllə min verai cudur. Allah Subhanahu ve Teala Haşr surasında buyurur. Ondan dolayı değerli o muhterem kardeşler, böyle bir konu oldu Rabbül Alemin bizim için açıkladı. Sizin düşmanınız kimdir? Diri birinci düşmanınız Yahud'dur. İkinci düşmanınız Eşraku Mecus'tur. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَى. Üç düşmanını Rabbül Alemin bilintir sana termeye kata. Nece Rabbül Alemin dedi şeytan aduvun lekum fettehidû aduve. Tera bunlar da sizin düşmanınızdır. Bunlardan çok çok dikkatli olun, çok meyakat olun. Ondan dolayı değerli o muhterem kardeşler, Yahudiler tarihleri, kara tarihler ne yaptılar? Allah'a ta'an ettiler. İnnallah fakirun ve nahnu agniya. Dediler Rabbül Alemin cimridir, bəxildir Allah. İnnallah fakir, yedullahi mağlule. Rabbül Alemin dedi, gullet eydihim ve lu'inu bima kalu bel yedahu mebsutatan. Ondan sonra Meryem'e de buhtan attılar. Meryem nenemize ve kalu fi Meryem'e buhtanen azime. Ondan sonra Müslümanlara ta'an ettiler. Ondan sonra tefrik ettiler. Müslümanları nece parçalasınlar. Ve her huttanı kurandalar da başarılı olurlar. Neden? Biz Allah'tan uzak olduğumuzdan dolayı özleri her huttanı kurandalar Müslümanları parçalasınlar. Gerçekten başarılı olurlar. Neden? Çünkü biz uzak olduk Allah'tan. Uzak olduğumuzdan Allah'tan, ondan dolayı her huttanı kururlar, baksan başarat. Bir vakit karikater ettiler Peygamberin aleyhissalatü vesselam hakkında. Bir vakit Müslümanlar hakaret ederler. Bir vakit Ama bunlar ne yapsalar tarih boyunca biz çok önemlidir dönəğin Kur'an'a, dönəğin Peygamber Efendimizin sünnetine. Nəncə Allah'ın emrini tatbik etsək, nəncə Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ittiba etsək, bunların her uşaq Gazze'de, sadece Gazze değil, sizin uşaqlarınız da, her uşağın elinde bir taş olanda der Allahu Ekber Yahudilere. Bir hanımefendi Kur'an okudu, Allahu Ekber düşmanın gözüne. Bir yaşlı adam elini kavzadı, Allahu Ekber. İnnemâ tunsarûne bi duafâkum, bunların duaların bereketiyle. Ondan dolayı değerli o muhterem kardeşler, biz gerek bu Gazze kardeşlerimizden men lem yehtem bi emril muslimine feleyse minhum. Ellezîne kâle lehumun nâs innen nâs kad cema'u lekum fahşevhum fezâdehum îmâna. Sürekli bunları görürük. Deyirlər hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ve hasbunallah ve ni'mel vekil. O insanlardan, o hakimler, Arap hakimler maalesef şedid bunlardan arkadaşlar hiç destek olmadılar. Vallahi azim bir devlet var. Suudiye. Bakın arkadaşlar. Bu işe şaka değil. Bak Suudiye, Katar, İmarat, Kuveyt. Bu dört memleket. Arap ülkeleri. Bunlar biz istemiyoruz harp. İstemiyoruz bir kurşun kullansınlar. Bu dört memleket bir sene ihtiyacımız var. Bu dört tane bes paralarını sahip etsinler. Avrupa banklarda var. Banklardan bes paralarını sahip etsinler. Suudiye parasını sahip etsin. Katar, İmarat, Kuveyt paravı sahip elavın. Vallah billah tallah. Bak harbi yoktu. Bir uşaq ölmədi, bir duvar yıkılmadı. Bir saat içinde eğer İsrail kaldıysa Filistin'de ben hayatta bir şey bilmem. Bak harbi istemiyoruz. Bes paravı sahip elavın. Hapsi trilyon hapı Avrupa'dadır. Onlar necə yaşırlar? İsrail necə yaşır? İsrail'de ne olsun? Bir küçük bir mantıka bu güclü olsun. Ne olsun bu? Ondan dolayı bu Kuds'ün sırrı kimin elinde oldu tarih boyunca? Ömer bin Hattab'ın elinde oldu. Subhanallah azim. Amr ibn al-As ne kadar istedi fethetsin Filistin'i, Allah nasibini etmez. Subhanallah. Nasip kimin elinde oldu? Ömer bin Hattab'ın elinde oldu. Geldi Beyt-i Mekdis'i aldı. Fethetti özünü. Happı Müslümanlar Allahu Ekber. Geldi Ömer bin Hattab dedi ya Bilal.
Peyğəmbər dönəmində Məkkədə azan verdi. Dedi, bəli, ya əmir el-müminin. Dedi, Mədinədə də Peyğəmbər var idi, azan verdi. Dedi, doğru. Dedi, qaldı bu Kudüs'te. Bizim üçün bir azan verəsən. Dedi, ya əmir el-müminin, mən dedim hayattaydım. Peyğəmbər dönəmində azan verdim. Dedi, bilirəm Məkkədə verdi, Mədinədə verdi. İndi biz Kudüs'təyik. Burada da niçin vermirsən bir azan verəsən bizim üçün? Dedi, vallahi ya əmir el-müminin, mən söz verdim. Dedim, ya Rab, Peyğəmbərdən sonra kimsə Bilal'ın səsini eşitməz. Dedi, ricam səndən ya Bilal, burada da bir azan versən bizim üçün. Dedi, Bilal kalk dedi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bu Bilal'ın sesi. Eşhedü en la ilahe illallah. O ona baxır, deyir, Peyğəmbər döndü. Sallallahu ala Muhammed. Deyir, Peyğəmbər yəni bizimlə də ölməyibdi. Deyir, dedi, eşhedü enne Muhammed Resulullah kəmilləmədi. Deyir, yığlamaqdan Ömer bin Xattab, sahabalar, hapsi o kadar ağladılar. Dediler sanki Peyğəmbər bizimlə yaşır. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan dolayı değerli o muhterem kardeşler, Salahaddin Eyyubi gelende elinde de ne oldu? Feth olundu. Subhanallahil azim. Kudüs elinde oldu. Ondan sonra değerli o muhterem kardeşler, Yahudiler bir de ellerinde oldu. Subhanallahil azim. 1948 yılında 1948 yılında bizim Kerkük'te bir albay vardı, Akid. Ömer Ali Bayraktar Türkmandı. Askerlerin apardı hara Cinin'e. Ne kadar sende var? 822 askeri var. Gitti Cinin'i bir gün içinde Türkmandı Ömer Ali Bayraktar tahrir etti. Tahrir edende adam üzerine hüküm idam şenkan hatta mevt çıkarttılar. Ya bu askerleri apardı Cinin'i orada tahrir ettirdi, ellerinde Müslümanların, Irakilerin ellerinde oldu. Okun tarihi Cininin nerede tahrir oldu? Ömer Ali Bayraktar'ın elinde. Tahrir etti özünü, Allah'ın takdiri o gün hakkına neçə şehit düştü Irakilerden? 60 tane arkadaşlar. 60 tane indi Makbarat el-Irakiyin Cininde var, orada gömüldüler. Şehit 60 tane. 822 taneden 60 tane şehit düştü. Allah'ın takdiri o gün hakkına Yahudilerin büyücünün kızı esir düştü ellerinde. Allah'ın takdirine bak. Ömer Ali Bayraktar Iraklıdır, akid fil ceyşil Iraki.
Ne yaptı? Dedi bak bu Yahudilerin büyüğü. Dedi özü gel yalnızı kızı sen. Dedi ne istersen Ömer Ali Bayraktar ne istersen ben sana veririm. Bes o kızımı gönder benim için. Dedi yok ben bir şey istemiyorum. Gel özü tenazül ele mənə başı ek gel kızı verim sana apar özüne. Yahudilerin büyüğü geldi İsrail'in Ömer Ali Bayraktar'dan i'tizar etti. Başını da egdi, özür de diledi özünden, apardı kızını. Böyle arkadaşlar, böyle birlik beraberlikte biz güçlü olduk. Böyle birlik beraberlikte bize kuvvet olur. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Iraklıların bir nasibi vardı, bir kısmetleri vardı bu Filistin'de. İnşallah Teala yarın saat 3.30'da Arafa semtinde bir ihticac var, beyanlar var. Bütün alimler Kerkük'ünde Kürt olan, Türkmen olan, Arap olan hepsi orada yığışıptılar. Bir beyan gösterdiğim tere ya Gazze biz sizi unadık. Uşaqlar yetim oldular tere biz sizi unadık. Arvadlar dul oldular tere biz sizi unadık. Bizim malımız, mülkümüz hakkı sizi unandı. İn tensurullah yansurukum ve yuthabbit akdamakum. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme اغfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. Ya Rabbi kun ma'a ehl Gazze ya Rabbel alemin. Allahümme kun ma'ahum ve la tekun aleyhim. Allahümme kema nasarta Muhammedin yevme Bedr انصر إخواننا في غزة على من ظلمهم على من آذاهم يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. يا رب لا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شافيته وعافيته يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم.